Düşünün mesela nerede?
Particularité de ce trike, il est accessible au permis B grâce à son mort et appuyé sur le moment de prendre un sur ses deux larges roues arrière de
Sıhteydi C P M B. Dur şimdi ban yiyeceğim, dalga geçeceğim <laughs> falan.
Ya.
voiture, le TRİ GLİDE surprend par un train avant qui semble délesté.
Bak beni böyle düşün.
Burada götünün izi çıkar abi, müthiş olur.
<laughs> Beni böyle düşünsene ama.
Arkada ben, arkada ben bak.
Arkada da Aliko.
Arkada
<laughs>
<chuckles> Bir şoplasana şuraya Kemal'le beni.
Koparım amına koyayım. Şu, şuna aynen bak şunu şöyle. Buradan anlarız hocam. Abi babamda vardı.
Şop olursa
Yaşlı işi diye kullanmıyor adam kırk yedi yaşında. Oğlum ne yaşlı işi ya? Harley Davidson yaşlı işi mi ya? Bu nasıl bir algı oğlum?
Hayır bu
Bak Ali. <laughs> Asiktir. Bak ses sistemi var Ali, ses sistemi var motorda, gördün mü?
Kanka motordan beklentilerin senin biraz farklı mesela klima, ses sistemi falan.
Kanka tamam da. Ama her şeyde olsun bari, aldın motorda aldın mı?
Araba al kanka o zaman amına koyayım.
Bir şey diyeceğim. Harbi diyorum bak, sen ölmek istemiyorsun motorla çıkmak istemediğin için.
Kanka.
Motor kazası yapmak istemiyorsun. Klima istiyorsun. Ses sistemi istiyorsun. Araba istiyorsun.
Hayır ama motor olsun. altmış yedi bin lira.
Abi bak, sen bir araba al, biz motor diyeceğiz.
altmış yedi bin euro. Ne ediyor lan altmış yedi bin euro?
Bilmiyorum ama eee, yüzde iki yüz vergi ekle yani üçle çarp.
O iki ile çarp yüz otuz bin euro.
Yo yo bu T R galiba bu. T R T R yo yo T R hesabı bu Harley'in.
Euro mu T R?
T R fiyatı. Bak. T R T R diyor. bir milyon iki yüz bin.
Evet, evet.
Aha oğlum T R T R yazıyor üstte. bir milyon iki yüz bin hocam. Bak ne varmış bakalım. Ee, çatala monte edilmiş ke- karenaj güzel. Bagajı var. Arkalıklı döşemeleri, dikey. Bu ne oğlum? Bilgi eğlence, sürücü güvenlik. Bu ne lan? Ulan bu zaten yan yatmaz ki bu. Üç teker bu.
Galiba E S P.
Şerit takip cartçurt.
Bilgi eğlence sistemi ne ya?
T F T oynayabiliyor musun? Üste yazıyor.
Telefon bağlayabiliyor musun falan.
Üste üste.
Sürücü güvenlik iyileştirmene tıklasana bir.
Sürücü güvenlik E L B, A B S, T C S, D.
A, B, S, D.
İyileştirilmiş viraj alma özellikli kilitlenme önleyici fren sistemi.
Ama CarPlay yok abi bunda.
CarPlay yok.
Abartılmış ne diyorsun?
Kanka zaten yani şuralarında falan şey ısısı var lan. Elcik ısısı var bunda, biliyor musun L G'yi?
Elcik Döndür lan bir.
Elciklere şunlar var ya elcik.
Dönüyormuş. Fotoğraf dönüyormuş.
Onun uğradığını. Şöyle bir şey geliyor bak karşından.
<laughs>
Ne yaparsın?
Bagaj la altta bagaj falan var.
Oğlum çok iyi lan. Ama bir iki yüze de harbiden iki milyon koy bir tane Z dört, yeni Z dört alırsın yani şey.
Sen geçen sene B M W'yi daha ucuza aldın bundan.
Yazlık. Harbiden ben B M W'yi daha ucuz aldım lan bundan geçen sene.
Kanka iki tane otoban faresi alalım Peugeot.
Abi iki tekerli motor riskli dediniz bak. Ondan dolayı bak bunu söyledim. Yoksa benim gönlüm başka motosikletlerden yana zaten.
Sen bir ara çok Nitrot istiyordun.
Ya istiyorum, hala istiyorum da ama Türkiye'de hadi kullan amına koyayım. Benim bile durduk yere motor gördüm kırasım geliyor. <laughs>
Kanka iki tane otoban faresi alalım biz.
Kafam bozuluyor amına koyayım. Ya öyle bir şey yok.
Peugeot iki yüz altı var ya. Zınk zınk zınk.
Abi öyle öyle harbiden öyle. Ben eski motor sürücüsüyüm ha ben. Es- eskiden çok kullandım. Oğlum ben ilk lisede misede ben motosikletle gelip gidiyordum sürekli.
Eski diyor on beş yıl.
O zaman Repsol'um vardı. Biliyor musunuz? Honda Repsol.
Ama liseye gitmiyordu.
Tabii ehliyet.
İnternet kafeye motorla.
Bak şu vardı o zaman bende.
Ehliyet yok tabii o zamanlar.
Ha böyle bir şey vardı. Yo ehliyetim vardı oğlum.
Lisede.
Evet vardı. <clears throat> Tam lisede aldım ben herhalde ehliyeti ya. Birinde ehliyetim yoktu, polise yakalandım. Beni ma- şeye çıkaracaklardı. Mahkemeye falan çık kaçtım amına koyayım hali.
<chuckles> Kanka bak biz ban yediğimizden beri götü başı dağıttık.
<laughs>
<chuckles> İpin ucu kaçtı anladın mı?
Yok lan yok, ceza.
Tutamıyoruz.
Ceza yedim, ceza ceza. Bu çok güzel. Ee, o ne? Harley Fat Boy. Bu bir kategori gibi geldi ama hadi hayırlısı çağlarım. <clears throat> Baba bunu biliyorum, bu bence de güzel. Okey yani. Bence de güzel de. İki teker oğlum bu. Bu da olmaz.
Adam, adam sinirlendi gördün mü? Sizde bu rahatlık ne amına koyayım ya? Yazıp soru işareti atmış.
Sana bu lazım diyor. Ne Onurcan?
Lan Kemal!
Oo, Cardozo.
Oo.
Lan ne yapıyorsun lan? Kendine müzisyen.
Ya Onurcan bu ne Allah aşkına ya.
Biz de buradayız. Piç kurusu.
Kanka motosiklet bakıyorum da Jirox'um.
Halim bir dakika ya, yemek söylüyorum amına koyayım ya.
Sende altmış yedi bin üç yüz euro var mı fazladan?
Ya kanka bir siktir git. Benim götüme yılan kaçmış.
Ama bak Jirox bir bak, bir gir, bir gir yayına. Bak D J yayınıma gir.
Yoksa attığım fotoğrafı gördün mü? Sana attım.
Kanka ben bu motoru almam.
Kanka bak arkamda sen oturuyorsun, önde ben. Bak bir hayal et. Tamam mı? Bunda klima var.
Kanka biz bu motora sığmayız bu arada.
Kliması var. Göt ısıtması var.
Kemal biz bu motora so biz bu motora iki kişi sığmayız abi bu arada.
Soğutması. Oğlum sığarız sığarız. Baktık baktık. Bak. Koskoca görüyor musun?
Bak bu motoru alınıp ne yaparsın biliyor musun bu motorla?
Ne yaparsın?
Kokoreççi açarız kanka arkaya bu motorun.
Onunu uğradığını biz bir de böyle yaptırırız.
Aynen öyle. Bu motoru var ya kokoreççi yaparız amına koyayım.
Ana köfteci tezgah açalım mı lan bunun arkaya? Kokoreç köfte falan bir de aynı zamanda.
Adam daha yeni söyledi. Bari iki saniye önceki fikri çalma ya.
Yo ben şimdi aklıma geldi.
Ne bileyim amına koyayım Enes. Lan amına kodum ben demedim mi kokoreççi açarız diye.
He öyle mi? O ben kafamdan düşünce sandım onu. Pardon kardeşim.
Jirox seni post attım gördün mü Instagram'a?
Bakayım. Post mu story mi?
Post.
Açtım açtım.
Bak.
Bak attığı posta bak piçin.
Ya bu nasıl bir post Ali amına koyayım? Millet bir şey sanacak ya.
Kanka ben bunu story atmıştım.
Bu nasıl post kanka ya?
<chuckles>
Oğlum böyle post mu atılır amına koyayım ya?
Hayır dump attım ama.
Millet bir şey sanacak diyor. Ölüyordu orospu çocuğu amına koyayım.
Dump, dump attım ama dump attım.
Millet bir şey sanacak ne oğlum? Bir şey oldu zaten sana Jirox'um.
Bu, bu üçüncü fotoğraf.
Ameliyat oldun ya.
Kemal ölüyordun mu lan?
Bak önce ölmüyordum lan.
Ölüyordun oğlum normal. Ölürdün ha.
Ama bir şey diyeceğim Jirox'um. Ben full senin yanında kaldım ya.
Şakaya gelmez ha.
Bu fotoğrafı atmak da hakkım değil mi?
Hakkı ama. Hakkı.
Evet.
Şu attığı fotoya bak Jirox.
Bak. Dört. <chuckles>
Ya kanka açtı fotoya bak kanka. Bu atılır mı kanka bu?
<laughs> Elsa'yı da bak aradaymış bak.
<chuckles>
Edit gelmiş bak. <laughs>
Ya abi.
Ali nerede oğlum? Ali'yi de koysanız arkaya.
Ali de önde işte.
Avatar noktasında olabilir mi?
He tamam. <laughs> Şuna minik şu piksel mi?
Ali de önde. Eee.
Abi bir şey diyeceğim.
<chuckles> Abi sen bir şey mi içtin lan girmeden yayına?
Buna bir buna onu vereceğine bir şey içmedim amına koyayım.
Abi.
Ne içeceğim oğlum, bir şey içmedim.
İyi, göster yanında ne sakladığını.
E vallahi bak bir Red Bull'um var, bir suyum, bir su bir Red Bull var.
Göster. Göz çık çık
O Red Bull'un yanında bir şey daha vardır. Hadi hadi.
Vallahi yok lan, vallahi bir şey içmedim.
Baba o Red Bull suyun yanında bir şey vardır Kemal'im şimdi.
Bir şey kesin vardır.
Oğlum yok yok. İnanmıyorlar, yok ya.
Fotoğraf atmasanın.
Oğlum Ethereum bin iki yüz oldu Kemal ya.
Jirox'um geri üçlere çıkar mı, dörtleri görür müyüz Jirox'um?
Vallahi uzun zaman sonra bin iki yüzü yeniden gördük ya.
Oğlum geçen zararımıza bir baktık Enes'imle. Az daha Mersin'e geri taşınıyorduk.
Haydi bakalım.
Büyük sıkıntıdayız Jirox'um.